Selam. Hop. Bugün niye bu taklidi yaptım? Çünkü ikinci bölümde robot bilgili olabilir. Başlayalım mı? Ama ikinci bölümde bugün şeydi. Üçüncü bölüm akşam yayınlanacak. Ve izlemeyi de unutmayın. Bu videoda ne yapıyorsanız ne yapın yani. Like atıyorsanız atın. Ben like istemiyorum. Özüm tek atıyorum. Neyse. Şimdi pembenin ikinci bölümüne Ç bir dakika Cenze diyecektim. Hadi Ç Ç baba baba. Bakın herkes bu tahtaya baksın. Kızım ne yapıyorsun?
Hiçbir şey hocam.
Bu kız ne devirmiş? Lale. Ah! Hocam ne vuruyorsunuz ya? Hele bu yetmemiş. Ah! Ah! Neyse yaşlıyorum matematik bugün. Hafta sonu dersleriniz başladı. Herkes derslerini çalışacak. Yazalım. Kimin silgisi var? Benim hocam, benim hocam, benim hocam. Alayım. Bu hocanın yine mal işlerinden meşhur. Çocuklar tahtaya yazıyorum. Herkes deftere çocuk. İlk önce ben yazacağım. Hayır ben. Hayır ya. Hocam bitti. Nasıl bitti ya? Hocam. Oo, en iyisini o yapar. Hocam bir şey deneyeceğim. Ne çocuğum ne yapıyorsun? Ne oluyor ya? Herkes robot açım. Şu tuşa basınca acaba ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Hey sen orada dur bakalım. Ya. O tuşu çabuk bağla. <laughs> Artık robot değilim. Yaşasın.